Merhaba arkadaşlar, Burak Conconcraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft Conconcraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Minecraft'ta biliyorsunuz bizim pazarlıklar sonucu aldığımız güzel güzel koyunlarımız vardı. O işi halletmiştik. Bu bölümde restoranımızı yapacaktık. Artık restoranımız bu bölümde açılacak. Bu arada arkada görmüş olduğunuz muhteşem bir Türk bayrağı var. Gerçekten inanılmaz yapmış. Kim yapmışsa helal olsun. Şanlı bayrağımız çok güzel olmuş. Oyunda çok güzel duruyor. Baksana abi ne kadar güzel ya. Vallahi müthiş yapmış. Kim yapmışsa Allah! İyi bir şey olmadı. Kim yapmışsa 10 numara 5 yıldız yapmış abi. Şuna bak. Harika. Vallahi süper abi. Çok güzel olmuş. Kim yapmışsa dediğim gibi emeğine sağlık, eline sağlık. Tam bizim John John köyüne yakışır bir Türk bayrağı olmuş. Şanlı Türk bayrağımızı dalgalandırıyoruz gördüğünüz gibi. Çok güzel. Arkadaşlar bu bölümümüzde John John'da artık restoranımızı yapıyoruz. Bu arada aslında size talihsiz bir olay anlatayım. Ben bu bölümü dün akşam arkadaşlar Hakan'la birlikte çekmiştim. Evet, Hakan'la beraber çekmiştim ama yanlışlıkla videoları sildim. Evet, bunu da yaptım. Böyle de bir manyağım. Yanlışlıkla videoları sildiğim için şu an sabahın 9'u kalktım. Sizler için efendim bu videoyu baştan çekiyorum arkadaşlar. Böyle de bir delikanlıyım. Şimdi buradan bir yanımıza gerekli bir şeyimiz var mı? Yok peki. Vallahi ama biraz daha saftiriklik var yani. Gidip şimdi çektiği videoyu bir insan nasıl siler? Ama ben silmişim. Bunu da yapmışım. <laughs> Yani restoranı yapmıştık arkadaşlar Hakan'la beraber. Bu bölümde ama tamamlayacağız inşallah. Daha doğrusu bitireceğiz. Yani zaten yapmış olduğum restoranı, Hakan'la beraber yapmış olduğumuz restoranı yeniden yapacağız. Şimdi ben binayı yıktım arkadaşlar. Şu an sadece taslak hali duruyor. İşte burası arkası, burada camı var. Burası sağ tarafı, burada yine camları var. Burada ağaçlar var. Bunlar sütunları arkadaşlar. İçi de böyle gördüğünüz gibi işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişilik bir restoran yaptık açıkçası. Çok güzel oldu. Zaten şimdi göreceksiniz. Şuraları bir doldurmaya başlayalım. Peki restoran nasıl? Şeyi bir ölçüleri söyleyelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 blok. Gördüğünüz gibi 13 blokluk bir uzunluğu var. Bu arada ben bir yatayım, sabah olsun, biraz tırsıyorum ya. Yanımda yatak da yok. Tırsıyorum, korkuyorum arkadaşlar ya. Korkuyorum vallahi korkuyorum ya. Ölüyoruz ölüyoruz, başıma bir sürü olay geliyor. Zaten bende bir nazar mı vardır nedir anlamıyorum. Çektiğim videoyu siliyorum falan. Dürmeden John John da başıma olay geliyor. Dürmeden dedim bu arada. Dürüm gibi oldu. Ya başıma hep bir olay geliyor arkadaş yani. Vallahi nazar mı var bizde nedir bilemiyorum ya. Vallahi var bir şeyler ya. Neyse bu uyuyalım bakalım. Bu arada arkadaşlar sabah bayağı erken olduğu için hani kalkar kalkmaz bu videoyu çekiyorum. O yüzden facecam yok bu videoda, kusura bakmayın.
Bu nedir ya? Ve buradan da kemik sesi geliyor. Galiba yine Hakan'ın evden geliyor. Neyse girmeyeyim de. Bu resmen ayıptır ya. Beni ölmeden mezara koymuşlar arkadaşlar. Böyle bir terbiyesizlik olabilir mi ya? Böyle bir şey de yok ya. Kim yapmışsa bunu var ya. Kesin Buğra'dır ki yine. Ama bu çok büyük bir ayıptır ya. Ben daha yaşıyorum ya. Böyle bir şey de olur mu ya? Vallahi böyle bir edep yahu. Edep edep. Şunu yiyeyim de ben. Ha bunu da tek seferde yiyememe olayına bayılıyorum ya. Hiç yiyemiyoruz ha. Şunu yiyelim. Bu arada arkadaşlar 1452 liramız vardı. Eve başlamadan önce bakalım şu an ne kadar var. 569 liramız kalmış. Bu ev için gerekli malzemeler almadan. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi 13 blok böyle gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blokta geniş eni var. Daha doğrusu en aynı boyu mu oluyor lan? Yo. İşte böyle en <laughs> böyle de kaçtı lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buralar ağaçtan olacak. Burada camlarımız var. Bunlar camları. Arkası full bir cam. Şuraya kadar çok güzel gözükecek zaten. Onun dışında yeşil arkadaşlar kil kullanıyorum. Şimdi zaten ev bina oluşunca göreceksiniz ne kadar güzel olduğunu. Gördüğünüz gibi durum bu. Çatıda cobblestone kullandık. Bu arada Hakan'ın da çok emeği var gerçekten. Onu söylemeden geçemiyorum. Bu arada burayı unutmuşuz bak o tarafa koymayı. Burayı yapmış, orayı kapmamışız. İyi, okey. O zaman cobblestone yanımda var. Tamam, oraya da koyalım unutmadan. Yani Hakan'ın da çok büyük emeği var. Birlikte yaptık zaten bunu ama arkadaşlar ne yazık ki video silinmiş ya. Böyle de bir şanssızlık olabilir mi ya? Vallahi ama oluyor işte. Peki neyse. Şimdi burayı koyduk abi. Hemen aslında ilk başta şuraları da lan abi kocaman yerde gidip şöyle koyuyorsun. Kendine gel ya. Kendine gel bak. Terbiyesizlik yapma. Ha. İlk etapta şuraları yapabiliriz. Şöyle. Tamam. Hapşuracağım, hapşuramıyorum, çıldırıyorum şu an. Ha. Hapşur hadi. Hadi hapşur. Hapşuramadım valla. Neyse şuradaki bloklarımızı, sütunlarımızı bir güzel koyalım abi. Şöyle. Yani kaç tane? 1, 2, 3, 4. 4 bloktan oluşuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu kısımlarda full yeşil. Yeşil blok olacak. Aynı zamanda otantik bir hava yaşatması açısından arkadaşlar düşündük, taşındık ve meşale koymaya karar verdik. Yani meşale ile çok daha güzel olacak buranın ışıklandırması. Bu arada şunları, bunlar piston, bu pistonun üstüne wool var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz wool var. Hakan'ın fikri bu yine. Bu çok güzel bir fikir. Bence çok çok güzel durdu. Arası o şekilde. Şimdi şuraların kaplamalarını hemen yapmaya başlayalım.
Yani restoranımız gerçekten muazzam bir restoran olacak. Şöyle. Güzel. Tamam, burayı da kapladık. Tamam, etrafına zaten yetti. Okey, şuraya hemen dolduralım. Okey. Harika. Vallahi harika ya. Tamam, şu kalanları da şurada kullanacaktık herhalde, değil mi? Aynen. Şöyle. Vallahi süper ha. Şöyle bir bakayım da. Abi harbiden çok çok delikanlı bir mekanım oldu benim ya. Vallahi çok delikanlı bir mekan ya. Şuraya da şöyle fırının ve chest'in bulunduğu yer gelecek arkadaşlar. Yani şuraya. Şimdi buraya ama şunu bunu yaptık böyle. Okey. Şuraya iki tane fırınımız gelecek. Şu şekilde. Çok güzel. Buraya da chest'ler gelecek. Hatta bir tane chest'imizi şöyle koyabiliriz. Bir tane de buraya yapacağız. Harbiden 10 numara 5 yıldız gidiyoruz şu an. 10 numara 5 yıldız gidiyoruz. Şu an eksik bir şey var mı diye bir kontrol ediyorum. Gayet de eksik yok galiba ya. Tabi tabelamızı hemen koyalım. Burak Et. Vay anam vay. Vay anam vay. Güzel. Abi şuraya da şimdi ışıklandırması. Işıklandırması çok önemli arkadaşlar. Yani bu otantik bir mekan. O yüzden ışıklandırması da çok güzel olmalı. Şöyle. Dur bir dakika. Oraya koyduk. Şuraya koyduk. Aslında bir de şöyle yapalım. Aynen böyle güzel oldu abi. Vallahi ışıklandırmamız yine cavlıyor ha. Şuralara koy. Tamam. Bence 10 numara oldu abi. Bence 10 numara mekan oldu be. Arkadaşlar evde kullandığımız sandalye bunlar direkt şey olarak yani. Ne deniyor buna abi? Merdiven. Direkt merdiven kullandık burada. Şurada gördüğünüz gibi merdivenler var. Burada da alandan tasarruf etmek için bunları yapışık yaptık. Bir sakıncası yok. Zaten bizim John John şehri 8 kişilik falan. O yüzden abi tam yetti. Aslında şuraları tabeladan şöyle yaparsak daha güzel gözükebilir ha. Bak. Ha vallahi onu yapalım. Şurada bir tane crafting table vardı abi. Hemen onu yapalım. Aa ama tahta yok. Okey, o zaman bir eve gideyim. Onu halledelim. Bir uç hop. Güzel. Abi ne kadar güzel uçuyorum ya. Harika uçuyorum ya. Harikayım ya. Tamam, şuraya bir gelelim. Oralara hemen kollukları yapalım. Tahta, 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 tahta. Burada yok mu? Nerede lan bu tahtalar? Yine kör oldum, göremiyorum ya. Tahta, tahta. Tahta, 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 tahta. Oğlum benim yanımda odun yok muydu? Abi nasıl yanımda odun olmaz ya?
Bu nasıl olabilir ya? Bu bir hakarettir ya. Hakarettir bu ya. O zaman gideyim biraz odun alayım ya. Odunum yok. Arkadaş olmaz böyle şey ya. Varsa bile göremedim ha. Abi şu hamburgerleri de yiyeyim. Geberip gideceğim ya. Geberip gideceğim ya. Heh. Evet biliyorsunuz bizim oduncumuzdan alıyoruz. Bu arada arkadaşlar aslında bu bölüm dediğim gibi kalabalık bir bölüm olması düşünülüyordu. <laughs> Ama olamamıştı çünkü Buğra gavur ellere gitti. Yani Buğra zaten yoktu. İşte Hakan'la birlikte çekecektik ama ve lakin ne yazık ki 6 tane al, 5 tane al at. Ne yazık ki o videom yalan oldu. Ne yapalım, kısmet böyleymiş diyoruz. Çok da bu konunun üstüne gitmiyoruz. Üzülüyorum çünkü. Yani videom, güzelim videom silindi ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ama oluyor. Neyse. Neyse kısmet kısmet hayırlı. Hayırlısı neyse o ya. Ama bizim bayrak süper. Vallahi bayrağımız çok güzel durmuş oyunda ya. Süper olmuş. Bu arada arkadaşlar restoranı da beğeneceğinizi umuyorum. Restoranımızda bir adet Burak usulü antrikot, bir adet de Burak Usta usulü baklava satılacak. Evet bunu da yapacağız. İnşallah. Şöyle bir koyalım bakalım. Zaten 3 tane oluyor. Şöyle yapsak herhalde 6 tane bize yeter. Yetmezse de nasılsa şeyimiz var. Bu arada Hilal'in hamburgercisinden arkadaşlar hamburger almıştım ama yani Hilal'cim karnı hiç doyurmuyor bu hamburger ya. Bakın şuradan arkadaşlar. Şuradan şuradan. Nerede la? Ha şurada Hilal'in hamburgercisi var biliyorsunuz. Aa burası. Ya hiç karın doyurmuyor. Bu ne biçim bir şey ya? Hiç karın doyurmuyor Hilal ya. Buradan almış hem de kaç para verdim biliyor musunuz? Bak bir hamburgere 20 lira yazmış ya. Bir hamburgere 20 lira yazmış. O zaman ben eti burada kaç paraya satayım arkadaşlar, size soruyorum ya. Ayrıca burası da bizim Hakan'ın kolacısı. Ondan da bir tane kola alayım da içeyim bari. Oyun dondu. Nasıl bir kolaysa artık bu. Oh iç iç güzel. Ulan bunun kola güzelmiş ya. Vallahi iyi kolası var çocuğun. Delikanlı Hakan. Le Hakan. <laughs> Peki şimdi buraya hemen şunları yerleştirelim. Güzel. Ha buraya koyamıyoruz o zaman. Okey. Koyulabilseydi arkalarına da koyacaktım ama olmadı. Şöyle. Evet bunun oraya konması gerçekten otantik oldu. Gel bakayım buraya. Hah. Vallahi şimdi daha güzel oldu burası. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Abi bunu nasıl buraya koyuyorsun ya sen? Çılgın mısın nesin ya sen? Heh. Vay şimdi burası daha güzel oldu ha. Burası şimdi daha güzel oldu işte.
Tamam, burayı da hallettik. Bu chest'e et koyacağız. Daha doğrusu et değil, oraya Anılcan'a, muhtarımıza özel antrikot yaptıracağım arkadaşlar. Şimdi bizim gidelim şu şeyi bir görelim. Koyun çiftliğimizi. Bu arada hain Buğra yine hainliğini yapmış. Oradaki inekleri kendine almış. Biliyorsunuz geçen bölümde onları kendime almıştım ama hain Buğra yapmış yapacağını. Bu arada ayranımız var mı la? 3 tane ayranım kalmış. Güzel. 6 tane çiğ köfte var. Tamam. Malzemelerimiz yoksa hemen dolduralım diyecektim ama yerimiz, malzememiz varmış. Bakınız buradaki koyunlar artık benim arkadaşlar. Nasılsınız lan koyunlar? Ama bak Buğra'nın tavuklarına elleşemiyorum. Buğra'nın tavuğuymuş bunlar. Ama bu alanı almıştım aslında. Kötü adamsın Buğra. Neyse ama bunlar benim koyunlarım. Ne kadar güzeller ya. Oo, burada boş boş bir chest buldum ya. Boşu boşuna aldık ya şeyi. Vallahi. Ben o zaman buradan bir adet sadece ağaç alayım. Acaba bu da mı benim oldu artık bilemiyorum. Bilemiyorum, bir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok şu an. Hatta ulan yine hırsızlık mırsızlık derler. Zaten bana iftira atıyorlar. Geri koyayım arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın videoda bunu da yaptım. Bunu da bu kadar da delikanlıyım. Neyse. Gidelim abi. Mekanımız burası yani. Anladığınız gibi çiftliklerimiz hazır. Etimizi üreteceğiz. Zaten hani et restoranımız tamam. Orada bir de tatlı satılacak. Ama önümüzdeki bölümde büyük ihtimalle satışa başlar. Çünkü muhtardan rica edeceğim oraya ayarlamaları yapsın. Bu arada burada yine her şey tamam abi. Benim bütün malzemelerim aslında full ya. Hiç malzeme yapmama gerek yok. Aha. Gel gel küçük küçük yavşak seni. Gel buraya. Gel geri zekalı. Çok stresliyim şu an çünkü hızlı geldi. Ha, okey. Tamam, burayı hallettik. Bir de arkadaşlar aslında benim yapmam gereken şeylerden bir tanesi. Ya bu nedir arkadaş? İnsan evine gidemeyecek mi ya? Bir şehirde yaşıyoruz azizim. Bu nasıl bir güvenlik ya? Bir de şikayetçi olduğum şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Bu şehrin güvensiz ortamı. Yani gerçekten inanılmaz bir ortamı. Oha abi çok vurdu çok. Yat yat yat. Yatamıyoruz ama hayvan var diye. Baksana abi bu nedir ya? Ne bakıyorsun geri zekalı? Oo küçük olan da orada valla. Şunu ben bir yiyeyim de. Dur bakayım burada bir ok mok var ama yay yok. Abi nedir bu şehrin bu güvensiz ortamı nedir ya? Ne yapacağım, nasıl savaşacağım, canım yok. Gidin lan buradan. Ha, biri öldü. <laughs> O salak da aşağı düştü. Şuradan hemen bir yatabilirsem. Yatamıyorum ama ne yazık ki. Ha geliyor yine, şuna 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 şuna. Şuna şuna geri zekalı küçük salak. Küçük aptal.
Ölürsem evin içinde öleyim de. Heh. Güzel, hepsi öldü. Şimdi yat. Abi niye yatamıyorum bir türlü? Allah'ım. Gördüğünüz gibi hamburger anında karnı geri acıktırıyor arkadaşlar. O yüzden hiç iyi değil yani. Vallahi hiç iyi değil hamburger. Şuradan yat abi. Yani benim yapacağım özel antrikot, Burak Usta usulü antrikotu böyle bir şey olmayacak. Tamamen karnı güzel bir şekilde doyuracak inşallah. Pekala, yattık, sabah oldu, iyi oldu. Yapacağımız başka işimiz kaldı mı? Efsane ve eşya anahtarımız var aslında, bunları açabiliriz. Açalım. Bakalım ne çıkacak. Hazır varken kullanalım. Ah, bir golden apple kaçtı ama barut. Ay, ulan barut geldi, bari barut keseydi, Allah kahretsin ya. Kutum var. Anahtarım yok. Anahtar benim evde var mı acaba? Dur bir bakayım. Pardon. Burada yok. Anahtar, anahtar, anahtar yok. Tüh, olsaydı iyiydi. Neyse canım, ne yapalım. Bu arada ben gideyim bir alışverişe çıkayım. Yeni neler var neler yok birlikte bir bakalım arkadaşlar sizlerle. Pazarlar zaten bildiğiniz gibi ama yeni dükkanlar var. Bizim restoranımız yeni oldu. Güzel oldu. Güzel bir restoranımız. Harbiden çok güzel bir restoranımız oldu ha. Yani binası çok hoş. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Baksana abi, çok şekil şükül bir yer oldu. Çok nezih. Burası zaten yine kılıç mılıç satıyor. Bura Buğra'nın dükkanı. Burayı biliyoruz. Ora öyle. Ha, şurada mesela yeni bir mekan var. Burada neymiş? Burası... Bura gözlük zannettim de bura bildiğin şapkacı. Baksana şapka var. Kaç paralı bu şapka? 800 lira. Allah, çık çık. Çık buradan, çık buradan çık. Aman yarabbi, tövbe estağfurullah. 800 lira nedir ya? 800 lira. Ha, burası yine Hilal'in gözlük camcısı. Gözlükçüsü diyorum. Camcı da abi 6 lira bir cam ya. Böyle bir kazık olabilir mi arkadaşlar ya? Hilal bir kazıkçı ya. Kazıkçısın Hilal. Batırdın bizi yemin ediyorum. Böyle fiyatlar olur mu? İnanılmaz fiyatlar çekmiş ya. Şurası neymiş la? Aziz Gaming hurda yeni tasarım ile sizlerle. Vay. Hurdacı. Vay, burada gördüğünüz gibi 20 liraya satılıyor. Vay anasını ya. Baya bu barut değerliymiş ya. Bende baya barut var iyi ki. Güzel güzel peki. Ya başka da galiba öyle bir dükkan, yeni dükkanlardan yok. Hakan'ın şeyi, kolacısı işte yeni dükkan. Ama en tabii en güzel dükkan bizimki. Vallahi bizim dükkan 10 numara oldu ya. Bizim dükkan harika oldu ya. Harika vallahi, çok güzel dükkan. Arkadaşlar buradan etimiz satılacak. Şuraya da baklavayı koyacağız. Şimdi koymuyorum dediğim gibi antrikotla baklavayı yaptıracağım çünkü. Öyle. Başka unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum restoranımız için. Galiba yok. Restoranımız bu şekilde bir güzel bir yer yani. Bence çok güzel oldu. Bilmiyorum, umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım beğenirsiniz yani. Restoranımızın durumu bu arkadaşlar. Neyse evimize gidelim.
Evimize gidelim çünkü yapacağım harbiden bir iş kalmadı. Harbiden bir şey kalmadı yani. Param da çok az kaldı bu arada ya. Para bitti lan bildiğim. 500 kaç lirandı bir daha bakayım şuna bir. 533 lira param kaldı arkadaşlar. İliğimi kuruttu bu restoranı açmak ya. Resmen 1000 lira falan harcama yaptım buraya. Acayip bir para harcadık. Neyse ama değdi, güzel bir restoranımız oldu. Bir de zaten şehrimiz için bir gereklilikti. Çünkü kimse et üretmiyor. Şimdi eti biz satacağız arkadaşlar. O yüzden iyi olacak. Neyse biz bu bölümü burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.